Merhaba millet, ben Mari. Bugün sizlerle bot lane'de Tristana oynuyoruz. Evet. Yanımızda Yuumi'miz var. Adam Yuumi almakta çok ısrarcıydı bu arada. O T P falan herhalde, bilmiyorum. Karşımızda da Morgana Xayah ikilisi var.
Let me get in.
Orada ne oluyor? Takım kompumuz fena değil. Bu arada Aurelion Sol, yani West'te bu aralar çok görmeye başladım. Yani T R'de neredeyse oynanmıyor ama West'te çok görmeye başladım bu sıralar. Nedenini bilmiyorum. Buff almış olabilir mi acaba? Hatta bir oyunda bir adam içimizden geçmişti Aurelion'la. Şaşırmıştım. Jungle'ımız maymun. Karşı jungle Kayn. Hmm. Okey. Bu arada ürünleri aşağıdan görebilirsiniz. Bayağı çabuk tercih ettim. Çünkü bununla oynarken A D C'yi daha rahat hissediyorum. Al. Yuumi niye bu ürünle girmiş acaba? Ve bunun support'u nerede?
Who wants some?
Ah be.
See the fireworks?
Normalde W açarım ikincili ama Q açtım. Muhtemelen şey verecekler. Remake verecekler. Yok, vermeyecekler. Okey. Tüylere dikkat etmek gerekiyor tabii ki.
We got the zoomies!
Okey.
Winners don't die. Now you're ready to prowl.
üç level olunca kafasına atlamayı düşünüyorum. Ama o base attı. Lan! Lan!
I dare you to dare. Blast off! More where that came from.
Hmm.
I have the best around.
Az önce atmasına güvenmiştim. Yoktur diye de cooldown'u gelmiş.
Where's the action?
Pushlayacağım. Pushlayacağım. Zaten Tristan'da pek freeze şansınız yani çok zor. Ace'inin pasifinden dolayı bir... Lan! Ah, Ace'inin pasifinden dolayı bir minion öldürdüğünde yandakilere damage sektiriyor. O yüzden zor.
I'm lookout.
Top'ta Dari Urgot'u bayağı zorluyor.
Terletiyor. Ama Aurelion'a kill bıraktı. Güzel. Lan. Şu an tek istediğim şu wave'i itmek.
Sometimes outnumbered, never outgunned.
Ki ittim. bin üç yüz gold yapmak istiyorum hemen. Çünkü öbür türlü farm alamıyorum ben burada. O kadar minion wave kaçırdı ama hala bizim önümüzde. Early'de aldığı o tek kişilik şey yüzünden. Yani bunun çok önemi yok.
If it's worth shooting once, you and me, worth shooting.
Probably
Orada Yuumi'nin kostümü çok iyiymiş. E'sini verdi.
Walking tall.
Atlamak istiyorum ama Q'su var. Ve Kayn bu tarafa doğru geliyor.
You don't hurt 'em if you don't hit 'em.
Aslında mid'e baskın atabilirdik ya. A D C'yim ama. Ya A D C anam.
You can't see what my I might just We're killing buddies.
O gitti. Kill aldığımızda W sıfırlanıyor. Ona güvendim. Dive attım. Ve pozitif bir sonuç da aldım. An! Aa.
Orders are more like guidelines, really.
Bir ponçik alabilir miyiz acaba? Tamam, güzel. Maymun da kalabilir. Hiç sorun yok. Tamam, okey, okey, okey. Okey, okey, okey.
Unless it's to taunt you.
Güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Drake aldılar işte. Bundan biraz tırsıyorum. Ay, çok kötü Q attı bu arada. Ona değil, ona değil. Tamam.
Back on my own.
Öl. Double kill. Yuumi ile ne kadar güzel oluyor ya. İçinden geçtik abi oyunu. Yani takımcak.
Don't let up. Let's get this party started.
Arada bir biz de geçelim. Şimdi bundan korkmuyorum. Her ne kadar menam az olsa da.
Wanna see a firework?
Mena az. Ne yapsak? Bir base mi gitsek? Ya da izin verelim. Onlar biraz sıfırlasın wave'i. Bakalım durumumuza. dört yüz gold lazım.
Winners don't duck.
Lan. Yok hala. Hala yetmiyor. O mena doldurmak için arada sırada çıkıp düz vuruş atıyor. Yuumi'nin pasifi. Mena artı şey alıyor. Bariyer alıyor.
We got the zoomies.
Al yakaladım. Onlar öyle kolay kolay atar yapamazlar bize. E gel abi.
I just need a coat the right.
Yuumi aldı ya lan. Ne sorun yok, <laughs> alsın da. Yuumi de kaldı. Al onu da al. Bana gel bak. Hadi be. Güzel güzel. Flash'ımı atmak zorunda bile kalmadım. Hatta pota bastım zannediyorum. Pota bile basmamışım. Bak bak şuna bakın. Dari dön ona. Dari dön ona. İçinden geçersin onun. Ki döndün. Anında atlayacağım. Okey. Ultisini aldık. Tristana böyle biraz sapık bir karakter.
Bunu biraz sapık gibi oynamak gerekiyor. Böyle korkmadan atlayacaksın.
Orders are guidelines.
Lane'de. Lane'de ama. T F'lerde değil. Çıkalım. Şimdi ultisi yok ama heal flash var mı bilmiyorum.
Winner never unless it's a tie.
Biraz dürtmem lazım önce. Yine üstüne atlamayı düşünüyorum çünkü. Okay. Üçler. Hiç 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 gerek yok. Hiç boşuna kill vermeyelim. Ya da verelim mi ya? Senin Zhonya'nın var mı? Gelmiş midir? Gelmiş olabilir. Böyle bir kontrol edeceğim. Yazmıyor.
Get in my way.
Okey.
I dare you.
Hı hı. Aldılar bile abi. Aldılar yani.
Let me get in there. Up and over. Where's the helmet? Ah! Just passing through.
Keşke Yuumi de benimle gelseydi. Ama orada ölmüş. Şeye. Şeye. Adını unuttum.
Bring on the bad guy.
Nereye gitti acaba? Okey. Okey. Görüyorum ama hiç gerek yok abi oradaki wardların alınmasına. Onun yerine kule almayı tercih ederim.
Let's get this party started. Fire at will.
Hem de first turret değil mi bu? Aynen, first turret.
Up.
Bir wave daha iter miyim?
Shortcut.
Tamam.
Wanna see the fireworks?
Okey. Support'um geldi mi? Neredeyse geldi. Onu bekleyeceğim. Hatta maymun da geliyor.
Dinner's so done. Now you're ready to prowl.
Öldün. Öldün.
I did it! I knocked it over!
Up and over.
Hayır. Ne kadar güzel minion kaçırıyorum. Neyse gitti.
I guess we're going this. I just need a point in the right direction.
İkinci Q fullleyeceğiz. Hmm, mid'e bir gidelim. Ay. Kule duruyor mu? Duruyor.
Sometimes I have no. This is my favorite chapter!
This is my favorite chapter.
Bringing down the.
Let's finish.
Do you want me to bury that? Oh! See that coming? We're killing buddy.
Biraz kaşınıyorum. O da yanımda Yuumi'nin verdiği güvenden dolayı.
What's happening to you?
Ama o benim içimden çıkmasaydı iyiydi. Aslında bottan şey mi yapsak? Yardırıp gidebiliriz. Etliye sütlüye karışmadan. O üç dört kişi gelmeden zaten bizi kesemiyorlar. Aga be. Sen de öldün. Şöyle gidelim.
I can batter
Maymunun tek başına alabileceği yok.
Just passing through. I might just
Aa, bana gelmiş ya. Drake'i aldınız ama değil mi? Tamam. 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 İlk Drake'imiz olduğu için ben buna okey veriyorum. Şunu elinden alalım onu.
Let me get in there.
Aynen bu şekilde. Hala karşımızda duramaz.
We did it! We knocked him over! Where the hell? I have the best aim in the spirit realm.
Kayn bir tık sıkıntı çıkartıyor ama. Ha.
Oh, you smell kind of like my Yordle. Bring on the bad guys.
Öl. Tamam.
You smell kind of like my Yordle.
Gidelim, gidelim. Kill'imizi aldık.
Now you're
Ama heal'ıma da sekiz saniye var. Aslında oynamaya çalışabilirim. Oynamaya çalışabilirim. Hı hı.
Wanna see the fireworks?
Ben bu kuleyi alıyorum şu an. Evet. Okey. Gördüm, gördüm, gördüm. Rahat ol, gördüm.
Winners don't die.
Alacağımızı aldık aslında. Base'e gidebiliriz artık. Güzel. Fantomumuz da bitmiş. Urgot da burada. Hemen şurada bir base'imizi çakalım.
Direct.
Morgana öldü mü? Öldü, tamam.
Sometimes outnumbered, never outgunned.
Abi bir tek bu canlı. O, o da tapta. Ben daha hızlı alırım kuleyi. Şunun dokuz saniyesi var. Kayn gelecek ama. Kayn bir tık sıkıntı çıkartabilir gelirse. Bir tek Kayn çıkartabilir zaten.
Like my mortal.
Güzel. Şu var. Maymun tapta ama. Hmm, maymunun tapta olması hoş olmadı.
You know,
Tamam. Oradaki ward'u temizledik. Aha. Abi ya.
I might just drop it. We got the zoomies!
Fla- Flashladı falan mı o?
Orders are more like guidelines.
Hayır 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 hayır.
Uh,
Hmm. Ebedi. Ya beş ve beş tamam güçlüyüz ama beş ve beşe ihtiyacımız yok. Ben sapık gibi buraya gitmek istiyorum.
let me get in there.
Ha bak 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 Kayn bize oynuyor sürekli bizde. Abi şaka mı bu?
Now I can bat around the body. Bring on the bad guys.
Ah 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 ah. Bizim takım niye dayanamıyor acaba?
You got my magic. Let's get this party started. More where that came from.
Yok, hiç riske atmayacağım. Hiç atmayacağım.
Wanna see the fireworks? It's just you and me, Book. Winners don't die. Now you're ready to prowl.
Ay, tek atıyordu çocuk.
I guess we're going this way. I dare you to dare me.
Çocuk tek atıyordu.
Where's the action?
Yakalanmış ki ona girilmeliydi. Kong girmedi.
Watching our back. I just need a point in the right direction.
Okey. Acaba tek tek avlasak mı ya? Aynen, buna göre pozisyon almalıyız.
Sometimes outnumbered, never
Ona da gireceğim, ona da gireceğim. Oha! You got that boys. Ve benim evediğim de bitti. Tamam, bizim bütün takımda var şey, baron.
You don't hurt 'em if you don't.
Oğlum şuraya la maymun. Oraya ne gerek var? Ya bitirmiştiniz zaten. Dari de oradan alıyor. Ne yapacak? İşkence mi? <clears throat>
Unless it's
Evet, bu da böyle bir oyun oldu. Millet. Güzel oldu bence. Hemen damage. Bu da attığımız damage'ler. Aurelion bizden çok vurmuş. Gerçi vurur, vurur ya. Bayağı vurur. Fight'ta bizden daha çok kalıyordu. Kayn bize zaten tek atıp geçiyordu. Nasıl öyle fidlendi bilmiyorum. Öyle de o kadar dövdüğümüz adam. Her neyse, Assassin Kayn'in gücü diyelim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğen butonuna basmayı, abone olup like atarsanız, yani like, beğeni aynı şey aslında. Neyse ben saçmalıyorum. Kendinize iyi davranın. Başka videolarda görüşürüz. Bye bye.